Hocam, ne güzel denk geldik.
Evet Hicabi, çok güzel denk geldik.
Hocam, aklıma bir soru düştü.
Sor.
Hocam, şimdi önümüz Ramazan malum. Ben de soru hazırladım hocam.
Tabii bir de o var değil mi? Şimdiden Ramazan'a hazırlık yapmaya başladın yani.
Nasıl hocam?
Yok bir şey Hicabi, sor, buyur.
Hocam, şimdi Ramazan'da şeytanlar bağlı olduğuna göre, günaha da şeytanlar sebep olduğuna göre biz nasıl günah işliyoruz hocam?
Hı. Nasıl?
Hocam, Ramazan'da madem şeytanlar bağlı, biz nasıl günah işliyoruz?
Şimdi şöyle Hicabi. Ramazan'da şeytanlar bağlı olduğu için onlar günah işleyemezler oğlum. Günahı insanlar işler. Neden? Çünkü şeytanların elleri kolları bağlı.
Evet hocam.
Evet.
Vallahi Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun Hicabi.
Selamun aleyküm. Kardeşim Hicabi, arkadaşlar söyledi. Arsa için imza atmaya karar vermişsin. Ben de sana geldim. Ha, madem karar verdin, ha burayı imzala. Ha bu hocam da tanıklık etsin. Bizde alavere dalavere yok. Her şey şeffaf. Her şey ortada. At bakayım imzayı.
Cevher abi ne diyorsun anlamıyorum ki.
İşine gelmeyince anlamayısın ha. Hatırlasana.
Cevher abi ben senin ne dediğini anlamıyorum ki. Kaş göz hareketini nasıl anlayacağım?
Ha benden parasız dururken anlayısın ama ha.
Bismillah, ne parası?
Hicabi, ne parası diyor bu adam?
Vallahi bilmiyorum hocam.
Sabahtan akşama kadar camidesin ha. Ama parasız durmaya gelince sızdırıyorsun. Üstelik bir de hatırlamayısın ha. Tamam. Eksiği varsa tamamlarız. At bu imzayı, bitsin bu iş. Al kardeşim.
Cevher abi ben senden para aldım mı?
Aldın tabii. Hem de kaç yeri. Şevket'le kaç taksit gönderdim biliyor musun?
Şevket abiden. Vallahi bana intikal eden bir para olmadı Cevher abi.
Şevket sana para getirmedi mi?
Yo.
Esah mı?
Vallahi olmadı ya.
Gerçek mi? La ne diyorsun da sen? Yani bu Şevket dolandırdı mı beni? La göstereceğim ben ona.
Tövbe yarabbim.
Allah belanı versin Şevket.